Beyaz Baykuş'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Steam'e yeni gelen güncelleme olan Steam Laboratuvarı'nı inceleyeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz videomuza geçelim. Mağazaya geldiğimiz zaman burada Steam Laboratuvarı görünüyor arkadaşlar. Giriyoruz buraya. 7 adımda yeniliklerini buraya koymuşlar. Aktif deneyler şu anda bunlar. Yani ileride büyük ihtimalle geliştirecekler. En aşağı inelim şimdi. Bakın mikro fragmanlar diyor arkadaşlar. Tüm oyunlar için 6 saniyelik fragmanlar. Yani biz bu oyunun üstüne geldiğimiz zaman bize artık o oyunla ilgili fragmanı veya oynanışını gösterecek bize ve mağaza sayfasına girmeden deneyimini yaşamış olacağız. Bakın mikro fragmanları deneyine katılın diyoruz. Şu şekilde bak mouse'u getirdiğiniz zaman görünüyor diyor. Biz de yapalım hemen bir tane yeni ve popüler oyunlar diyorum. Bakın üzerine geliyorum Spider-Man. Buna geliyorum. 6 saniyelik bana oyun içinden görüntü veya oyunun fragmanını göstermiş oluyor. İkinci özelliğimiz interaktif tavsiye sistemi. Yani sizin kütüphanenizde ne tür oyunlar varsa, atıyorum açık dünya ağırlıklı oyunlar oynuyorsunuz. Size o tür oyunları artık tavsiye ediyor. Saçma sapan size oyunlar tavsiye etmiyor arkadaşlar. Bakın buna da bakalım nasıl yapmışlar. Deneyimle giriyorum. Benim kütüphaneme göre bu oyunları bana diziyor arkadaşlar. Yine bakın burada yaptığım zaman da 6 saniyelik videosunu görebiliyorum oyunun. Otomatik gösteri daha çıkmamış. Sonuçları filtreine gelelim. Bakın burada mesela fiyata ve özel tekliflere göre sıralama, artık bu şekilde fiyat aralığını belirleyebiliyorsunuz ve artık dahil edilen ve hariç tutulan etiketlere göre de sıralama var arkadaşlar. Mesela Survival, zombi mi, korku mu falan buradan seçebiliyorsunuz. Şimdi bunu deneyelim. Gelelim şuradan ara yapalım. Geldik mesela hayatta kalma diyoruz arkadaşlar. Hayatta kalmayı etiketledik burada. Seçmiş olduk hayatta kalmayı. Şimdi ben mesela zombili hayatta kalma istiyorum. Zombi yazıyorum buraya. Bunu da etiketlediğim zaman hayatta kalmalı zombili oyunlar çıkıyor artık. Ama mesela ben korku istiyorum diyorsanız korku yazacaksınız. Korkuyu seçeceksiniz. Zombiyi çıkartıyoruz. Artık hayatta kalma ama korku olanlar çıkmış oldu arkadaşlar. Güzel bir özellik gerçekten. Fiyat olarak da bakın herhangi bir ücrette şu anda bunu mesela 20 lira altı olanlara bakalım diyelim. 20 lira altı olanlar çıktı. Bunu işte bütçenize göre 30 yapabilirsiniz, 40 yapabilirsiniz. Kendinize göre artık ayarlayabilirsiniz. Özel teklifleri de yaparsak şu anda indirimli olanlar çıkacak arkadaşlar. Bir başka özellik topluluk tavsiyeleri. En iyi bir yorumu alıp oyunun yanına koyuyor ve siz ona göre istediğiniz oyunu alabiliyorsunuz. Mesela işte burada şöyle bir yorum var. Bu oyunda böyle bir yorum var. Bakarak böyle hiç gir çık gir çık yapmadan oyunların böyle yorumlarına bakabiliyorsunuz. En iyi bir yorumdur bu. Yani en beğeni alan vesaire yorumları koyuyorlar arkadaşlar. Size bir fikir sahibi oluyorsunuz bu oyunlarla ilgili.
Sıradaki oyun var. Sıradaki oyunda sizin yeni aldığınız oyun olabilir veya başka türlü bir oyun olabilir. Bak kütüphaneye girince çıkacak. Kütüphaneye giriyorum. Bakın sıradaki oyun. Mesela ben bunu daha indirmemişim. Yeni eklenen diye bakın burada bana bunu söylüyor. Bunu oyna diye veya eskiden yüklediklerim vesaire, eskiden aldıklarım, çok oynamadıklarım bana burada sunuyor. Bunları oyna diye arkadaşlar. Bu da buna yarıyor. Haber merkezi. Haber merkezi de güncellemeler vesaire geldiği zaman burada size gösteriyor. Bakın işte oyunla ilgili bir şeyler oldu, değişiklik oldu falan filan, patchler, onlar bunlar burada her oyun için görüyorsunuz arkadaşlar. Arama sisteminden zaten bahsetmiştik. Arama sistemi diyor artık etiket bazlı sorgu genişlemesi diyor. Yani dediğim gibi artık aptalca şeyler çıkmayacak. Siz ne yazarsanız o çıkacak arkadaşlar. Ona göre oyun çıkacak. Arama metni etiketi zaten buraya giriyorsunuz bildiğiniz gibi. Güzel bir güncelleme olmuş. Bunu tabii geliştireceklerdir. Bir senedir uğraşıyorlar. Daha yeni çıkardılar tamamen. Güzel bir güncelleme olmuş arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Katıl butonuna basarak da bize destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.